Y'all just not the same. I guess I should've warned ya. I'm gonna be forever. I'm never going down in flames.
Arkadaşlar şimdi Elementer Dünyada e, set parçaları nasıl kasılır, item kombini nasıl yapılır, simyalarımız falan nasıl olacak, bununla ilgili çok detaylı bir video izliyorsunuz. Size güzel bir şekilde tanıtacağım. Ben burada parça kasıyorum. Kendi setlerimi falan hazırladım. Artık e, parayla işte set atmaya başladım. E, bilmeyenler için biraz daha basit bir yoldan anlatacağım. Burada aynı simya paneli gibi düşünün. İşlenmemiş, yontulmuş, ender, antika, efsanevi gibi böyle kademe kademe parçalar var. Mesela en kötü kademe e, kutsal. Kutsaldan sonra görkemli. Görkemliden sonra kahraman. Kahramandan sonra, kahramandan sonra soylu. Soyludan sonra da heybetli. Heybetli bir kere kafanızdan çıkarın. Heybetli çok aylar aylarınızı alacak bir şey. E, yani şu an hali hazırda olarak altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz onlara soylu set atıyorlar. Soylu sette ne oluyor? yüzde on berserker, iki buçuk K H P ve yüzde beş hareket hızı veriyor. üç tane item atılıyor. Mesela zırh, silah, kask bu üçünü birden yaptığınız zaman, taktığınız zaman dediğim bonus alıyorsunuz soyluda. Kutsal bunun en basiti. Onların oranları falan çok kötü. Sadece bin beş yüz E P'si falan var. Ee, şeyde kahramanda yüzde beş canavar veriyor. Artı E P falan veriyordu galiba. Ee, genel olarak e, herkes kahraman yaptırıyor. Yani parasını kıyan kişiler de soylu yaptırıyor. Kahraman yüzde beş canavar veriyor. Soylu yüzde on berserker veriyor. E, tabii soylunun maliyeti farklı. altı yüz ondan başlıyor. yedi yüz elli ona sekiz yüz onlara çıkıyor. Kahraman da altmış won'la yetmiş beş won arası falan oluyor. Yani bu setler nasıl kasılır, nasıl atılır? E, parçalar böyle oluyor genellikle. E, burada mesela neler var? Görkemli silah parçası bir var. Ondan sonra görkemli zırh parçası iki var. Zırh silah kask diye ayrılıyor zaten. Bunların hiçbir işimiz yok. Bunların üste atmak, e, biraz saçma oluyor. Çok para yiyor zaten. üç M beş M şeklinde paralar gidiyor. Bunlarla hiçbir işimiz yok. E, bizim tek işimiz tamamen kahraman parçalarını toplamak. Yani üçüncü sıradaki yüzde beş canavar veren. Kahraman parçası burada birler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama kahraman parçası birleri de normalde toplamıyordum. Yine de biriksin diye alıyorum bunları. Buradan iki yüz tane kahraman bir. Sadece yüzde yetmiş ihtimalle bir tane kahraman iki oluyor geçerse. Yani çok toplamanın aslında bir manası yok. Yani burası işin şey boyutu çok önemli değil. Ee, günlük buradan mesela bir çar yirmi dört saat aktif kalırsa oto avda biraz da ilgilenirse çarla ortalama iki yüz elli üç yüz tane kahraman iki kasabiliyorsunuz. Kahraman ikilerin elli tanesi yüzde otuz şanslı iteme attığınızda geçme olasılığı var. Mesela günlük iki yüz tane kasan bir insan veya iki yüz otuz tane, iki yüz elli tane kasan birisi dörtte bir ya da beşte bir şansla o gün iteme set atabilir. Hepsinden iki yüz ellişer tane kastınız. Gidiyorsunuz silah, zırhı, kaskı deniyorsunuz. Atıyorum birin, bir tane item üçüncüde geçer, biri beşincide geçer, biri ikincide geçer. Geçme olasılığı yüzde otuz onun. Bu seti de işte, e, altmış yetmiş won'a atıyorlar. Verdiği özellikle yüzde beş canavar söylemiştik zaten. E, ben şu an bir sipariş aldım. altı yüz won değerinde bir arkadaş atacağız. Soylu set atacağız. Buradan her on tane kahraman iki bir tane soyluya dönüşüyor. Soylu ikiye dönüşüyor. Soylu ikiden de otuz tane gerekiyor. otuz tane soylu set, soylu parça da yüzde yirmi şansla iteme geçiyor. Yani ortalama mesela beş tane deneme hakkı yapacaksınız. beşte sıfırda çekebilirsin. Tekte de geçebilir, üçte de geçebilir. Şans bu. Ee, ben yedi sekiz denemelik bir hak yapacağım. Ondan sonra atacağım o setleri. Yani biraz garanti olsun diye uğraşıyorum. Şimdi ortalama, e, burada günlük iki yüz elli üç yüz arası kahraman parçası kasıyorum. E, bunun da geçme olasılığı tabii ki yüzde yetmişini. E, üç yüz tane parçadan ortalama on sekiz tanesi falan geçiyor. Yani otuz denemenin on sekiz on dokuzu veya yirmisi falan geçiyor. yüzde yetmişi geçiyor. Kalan mesela sekiz on defa yakıyor. E, bu da bir hafta falan oldu işte. yüz dört tane oldu bundan. Yani bu yüz yirmi olunca dört tane deneme hakkım olacak. Bu yüz yirmi üç kalmış, yüz yirmi üç kalmış. E, bunlar büyük ihtimal yani yüz seksen veya iki yüz on olduğu zamanlar deneyeceğim. E, kısmı atlıyorum. Şimdi burada nasıl itemler, nasıl simyalar kullanırız o kısma geliyorum. Burayı zaten kendiniz öğrenmiş olursunuz. Buranın ayrıca şöyle bir, e, giderini söyleyeyim. Yani en baştan bize gideri söyle hiç karışmayalım diyenler <laughs> var sanki. E, aylık giderinizi söyleyeyim arkadaşlar. yüz yirmi ile yüz elli won arası parçaları üste atarken para harcıyorsunuz. Bir ayda. Yani yüz elli won paranız kafadan oradan gidiyor. üç M istiyor, beş M istiyor parçaları atarken. Ee, bunun haricinde bir tane pet alıyorsunuz ve otuz günlük veya buruz. yüz won buraya veriyorsunuz. Etti size iki yüz elli won. Simyaları ben uzatırken antika kullanıyorum. Ortalama iki yüz won da simyalara gidiyor uzatmaya. Ne oldu? yüz elli won'du. Oldu sana dört yüz elli won. elli won da bunun kostümüdür, osudur, busudur, potudur, cartıdır, curtudur. Düz hesap beş yüz won. Aylık gideriniz beş yüz won.
Burada bir ay boyunca sağlam farm yaparsanız ve bir ayda üç tane soylu set atabilirseniz, altı yüz won'dan atarsanız mesela çıkarırsanız bir ayda altı yüz won'dan üç set bin sekiz yüz won kazanırsınız. Bunun bin üç yüz won'u size kalır. iki set çıkarırsınız mesela. Kötü bir şansınız olur. Ee, beş yüz won masraf olur. bin iki yüz won'dan beş yüz çıkarırsınız, yedi yüz won karınız olur. Veya ben soylu set atmam dersiniz. Çünkü geçme olasılığı yüzde yirmi bunun. Ben soylu set atmam, kahraman atarım diyen varsa da kahraman set atar. Buradan aylık bin won'dan daha fazla kazanır. Çünkü geçme olasılığı yüzde otuz daha kolay geçiyor. Yani etmesi, elde etmesi, geçme olasılığı daha kolay. Tabii işte defalarca kez kahraman set atacak müşteri bulmak var. Bir tane müşteri bulmak var soylu set atacak. Tüm parçaları birden alır, elinizdekileri bitirir. İtemlere geçelim. Önce simyalardan başladım. Burada çift dört savunma bir yakut aldım çara. Tamamen dayanma amaçlı. Space vurmayla çok işi yok çarın. Yani şu an vuruyor ama skill odaklı biliyorsunuz şamanlar. Ee, elmas çok maliyetli oluyor burada. Çift beceri bir atak almanız gerekiyor. Kesinlikle şart. Ee, on ikisinde oklardan koruma artı delici yaptım. Ee, sadece oklardan koruma artı blok arıyordum. Aradığım on x satılmıştı. Ben de sadece oklardan korumaya ihtiyaç duyduğum için aldım. Delicisi de ekstrası oldu. Ee, on x, e, pardon, Grenas'ını ikinci paneldeydim. Bunu biraz şımarıklık yaptım. Söktüm, birinci panele taktım. E, Safir'i de anahtar boss'una gittiği zaman şaman savunması olsun diye böyle bir safir taktım. Yeşim de sadece dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz E P'li. Yani buradaki isimler ne kadar tutuyor derseniz sekiz yüz won bu tutar. dört yüz beş yüz won bu tutar. yüz won civarı bu tutar. E, yüz yüz elli won arası bu tutar. E, iki yüz won maksimum bu tutar. Bu da elli yüz won arası bir şey tutar. Simyalar böyle. Böyle çok güzel bir pet aldım. Bunu ben üç yüz elli won'a aldım. Altı bu. Ee, bu tarz bir pet almanız lazım. Defans önemli. Gerçekten defans önemli. H P önemli. Zaten bir yerden sonra defansa oturduktan sonra, e, canınız gitmiyor. Şimdi asıl olaya gelelim. Asıl olay şu. Asıl olay, gerçek olay. Bu işin püf noktası slotların size mis vurması arkadaşlar. Burada geliyorsunuz. Oranı sağlıyorsunuz. Normalde bu seksen yedi idi. Fişim on beş oklardan korunmalıydı. Ama ben yanına on kritik yirmi bir yazı bir fiş buldum. O yüzden on kullanıyorum. Ee, diğer fişimi kullanmıyorum artık. Orada çünkü büyü hızı ve kritik yoktu. Hızı vardı da on büyü hızı. Bunu maksimum beş daha alırsınız buradan. seksen yedi olur. İşte enerji falan basarsanız doksana falan çıkar ama enerji zaten basamazsınız çünkü, e, otomatik hava eklenmiyor. Uğraşamazsınız onunla. Yani maksimum seksen yedi yapabilirsiniz şamanla.
Onun haricinde şimdi item tanıtımında şöyle itemler var. on beş oklardan koruma, on beş ateş. Yani yapabilirseniz iki element yaparsınız yanına. Bunu üç element aldım. Yani isterseniz buraya yirmi büyü hızı artı iki element de koyabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Aslında vardı öyle bir kostüm ama ben çok da almak istemedim. Bir tane Kiyanet yelpazeli kuşak. Büyü S T R gerekiyor çünkü. E, aurası normal bir aura. Zeka meka. Silah çok masrafsız. Artı yedi yılan silah. Yani yelpaze dört bir ve bu. Elementi yirmi, otuz bir S T R'si, on kritiği falan var. Böyle bir silah. Artı dokuz becerili kas kullanıyorsunuz. on beş oklardan koruma yanına bulabilirsiniz. Element direnci koyabilirsiniz. Bunun haricinde zırhını artı on beşe bastım. Ee, bunu da büyük ihtimal bu videoyu izleyeceksiniz ama zırh videoları, e, mixtape'ler bunlardan sonra gelecek. Bu videodan sonra gelecek. E, o bölümleri de izlersiniz daha sonraki videolarda. E, buna da üç element geldi. on beş, on beş, on geldi. Çok güzel oturdu. Defansı harika bir şey. yedi yüz on yedi. bir bir beceri canavar. E, ayakkabı iki K on beş oklardan koruma, beş kritik, beş bayılma. E, bunun bulabilirseniz on kritiklisini bulun. Bu da artı sekiz şu an. Bunu artı dokuza da basabilirsiniz. Beceri hasarına karşı koyma önemli çünkü. E, dokuz kemeri var. Onun haricinde dokuz bir, e, bileziği var. Buradan kritiği fullüyorsunuz alabildiğiniz kadar. E, bu cevherler biter. Cevherler sonra eklemenize gerek yok. E, buradan büyülü S T R aldık. Ve yakut küpü olacak. Buradan da büyülü S T R aldık. Kolyesi element dirençli bir kolye. Büyülü S T R'li, H P'li, kritikli. E, eldiven şu an için tamlıklı bir eldiven ama buraya siz zeka koyun arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum, zeka. Burada koymanız gereken en son zeka. E, onun haricinde başka bir şey yok. Her şey böyle. Burada söylemem gereken ne var diye bakıyorum. Kalkan. Kalkanda da, e, on iki zeka. Bu da vuruşunuzu arttırıyor. Onun haricinde bu itemleri hep büyülü setleri aramanız gerekiyor. kırk elli kırk elli bütçeniz neye yetiyorsa. Buradan kırk büyülü S T R aldım. Buradan elli aldım. Buradan otuz beş aldım. Buradan kırk aldım. Buradan elli aldım. Şu üç itemde sadece yok şu an. Bunlara da altı yedi değişme atıl-, atılacak mesela. Denk gelirse duracak. Ya da bu kaskın mesela kırk elli büyülü S T R'sini vurup normal efsun atacaksınız. on beş oklardan koruma arayacaksınız. Gibi gibi. Yani buradan sonrası tamamen size kalmış gençler. E, ben size taktiği gösterdim. E, ben bu işi yaparım. Element atarım. E, çevrem var diyorsanız bu işi yapabilirsiniz. Ama tek problem şu. Çarı otaya attığınız zaman bu çar şu direklere takılıyor ve sizi bazen tilt ediyor. Günde iki yüz defa, yani abartısız söylüyorum. iki yüz defa çarı alıyorum böyle. Buraya takılıyor. Böyle takılıyor.
Takılmıyor çünkü şu an. Hedef seçmesi lazım bir tane. Böyle takılıyor ama bu uzun süreli takılmıyor böyle. Duruyor böyle. Düzelmiyor bir türlü ama işte buraya bir pelerin falan atmanız gerekiyor. Bu buraya nasıl girmiş mesela, enteresan. Oyun bug'ı. Çok tuhaf. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, elementer dünya böyle bir şey. Farmı böyle bir şey yapmak isterseniz şimdiden kolay gelsin. Başarılar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.